işleri bitsin, gelecekler. Hadi sen uyu, sabah kalkıp bisiklete bineriz ha? İstemiyorum, Annemle babamı istiyorum. Anam, Gül Hanım, yapma ama böyle bak. Ağla ağla helak ettin kendini, bizi de ettin. <laughs> Analı kuzu, kınalı kuzu da... ...üşünce acık canıyla. Ay. Boncuk boncuk gözyaşı döküyorum. <laughs> kalk kız, kalk şuna kalk, kalk. Hanım gel, ben sana ne okuyayım? Bak küçükken Azat abinle Yaren ablana da bakalım hatırlayabilecek miyim? Ya hanımım ağır kaldırma sen. Çok mu düşünüyorsun benim Melike? <laughs> <laughs> Doğru diyor hanımım. Sen şimdi yüklüsün, ağır kaldırma. İyi, tamam. Gel o zaman be, gel. artık eylemekten de haber yok. Laf mı bu şimdi? El kadar çocuğa seni bıraktılar gittiler demek. Hanife kes sesini sinirimi senden çıkartmayayım. Ben üzüntüden ne dediğimi biliyor muyum ya? Gel bakalım kalk haydi. Kalk kalk kalk. Biz seninle yarın bahçedeki kedilere yemek verelim. <laughs> Bak, bebek de burada. <laughs> ya bir şey değil. Ağlaya ağlaya kafasındakini oynatacak yerinde. Hanife. Çık dışarı. Ya doktor demedi mi? Ya bakana konuşuyor kız. Konuşur. <laughs> Gülüm, Kuzum benim. Hani ben bir kete yapıyordum. Sen seviyordun ya. Ondan yapayım mı ister misin? Anne babamı çağırdı. Gel anne. Nerede nerede gelsinler. Gül <laughs> çok ağlıyor. Çok üzülmüş de. <laughs> anne babamı istiyorum. Gelecekler sen ağlama. Bak biz buradayız yanındayız. Üzülme <laughs> kuzum. Kızım dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.